Lionel Messi'nin FIFA kart geçmişini inceliyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Yaşayan en büyük efsanelerden bir tanesi FIFA altıda yetmiş sekiz reytingle oyuna dahil olmuş. FIFA yedide seksen beş reytingde, FIFA sekizde seksen altı reytinge yükseliyor. Bir reyting yükselmiş. FIFA dokuzda doksan reyting oluyor Lionel Messi, tam parladığı dönemler. FIFA onda doksan reytingini korumuş. Real Madrid'e meydan okuduğu dönemlere geliyoruz yavaş yavaş. FIFA on birde de doksan reyting, FIFA on ikide doksan dört reytinge yükseliyor. FIFA on üçte reytingini korumayı başarmış. Ronaldo'yla kapıştığı zamanlar artık. FIFA on dörtte doksan dört reyting bir kez daha. FIFA on beşte doksan üç reytinge düşüyor. Bir reyting tek geriledi. FIFA on altıda bir kez daha doksan dört reytingde Lionel Messi. FIFA on yedide saçlarını sarıya boyattığı dönem doksan üç reytingde. FIFA on sekizde de doksan üç reyting. FIFA on dokuzda bir kez daha doksan dört reytinge yükseliyor. FIFA yirmide de doksan dört reytingde, artık Barcelona'daki son zamanlarına geliyoruz. FIFA yirmi birde doksan üç reyting. FIFA yirmi ikide P S G'ye transfer oldu. Burada hala doksan üç reytingde Messi. FIFA yirmi üçte doksan bir reytinge düştü maalesef. F C yirmi dörtte Inter Miami'ye transfer oluyor. doksan reytingde Messi Dünya Kupası'nı kazandığı sezon. F C yirmi beşte hala Inter Miami'de seksen sekiz reytinge geriledi artık. Dünyanın yaşayan en büyük oyuncularından bir tanesi Lionel Messi.